Ücret sizce kaç lira olmalı ki işçiyi, emekçiyi, vatandaşı tatmin etmeli?
Yani aslında burada asgari ücretin rakamı çok önemli değil. Önemli olan burada enflasyon. Şimdi asgari ücret büyük bir ihtimalle 8200 ile 8400 lira arasında bir rakamda değişecek. Yani beklenti o yönde. 10 bin lira olsa ne yazar? 15 bin lira olsa ne yazar? Bu sadece 3 ay işçinin cebinde kalacak. 3 ay sonra bunun hükmü yok olacak. Çünkü enflasyon bir ülkede çalışana yapılan en büyük haksızlıktır. Çünkü enflasyon o insanın cebinden para almaktır, para çalmaktır. Maalesef Türkiye'de bugün enflasyon, hatırlayın ya, geçen daha bu yılın başında asgari ücret 4200 lira olduğu zaman çok iyi bir para demiştik. Ama bugün 4000 lira son derece komik bir para. Hemen arkasından yeni bir güncelleme yapıldı. Onun da artık bir önemi kalmadı. Bugün 8400 ya da 200 ki bunun evet 8500. Evet.
8500 lira olarak açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeceksiniz Sayın Özdemir?
Şimdi bir ülke düşünün. Bir ülkenin %62'si asgari ücretle çalışsın. Böyle bir ülke maalesef yok. Afrika ülkesinde de yokuz, Afrika coğrafyasında da yok, dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir kere ki asgari ücretin bu kadar önemsenmesi, bu kadar canlı yayınlara girilmesi. Ya bakın biz bugün şurada ülkenin hiçbir sorunu yokmuş gibi asgari ücreti konuşuyoruz. Onlarca televizyon, onlarca internet sitesi canlı yayın yapıyor ya. Bu ayıp bir şey ya. Bu ülkenin düştüğü duruma buradan bakın ya. Asgari ücret nedir ya? Asgari ücret demek yasal olarak sen bu ücretin altını veremezsin demek. Ama bugün Türkiye'de asgari ücret temel ücret haline geldi. Yani esas ücret haline geldi. İşte ilanlara bakıyorsunuz, kariyer sitelerine giriyorsun. Adam ilan veriyor. Yazılım şirketi asgari ücrette yazılımcı alıyor. Ya böyle bir ülke olabilir mi ya? Bu asgari ücret başımıza bela oldu. Şu anda evet 8500. Bakın 8500 nedir? 8500'ün hiçbir önemi yok. Yani aslında yok hükmünde, tamam belki çok iyi olabilecek, geçici olarak insanları rahatlatacaktır. Ancak ben buradan bir iddiada bulunmak istiyorum. Bu asgari ücret göreceksiniz ki bir süre sonra Türkiye'de işsizliği arttıracak. Neden işsizliği arttıracak? Çünkü aynı zamanda artan sadece asgari ücret değil, aynı oranda sosyal güvenlik priminin de artması anlamına geliyor. Şu ana kadar 5 bin lira iken asgari ücret neydi, SGK primine bakıyoruz taban? Yaklaşık 2000 lira, 1900 lira. Peki bu 8000 liranın 8500 lira olmasıyla birlikte çalışanın, işverenin maliyeti artacak. En az bugün 3000, 3200 lira SGK primi onun üzerine binecek. Yani devlet aslında asgari ücreti biraz da arttırarak sosyal güvenlik şirketinin açığını da kapatmaya çalışıyor. Ama bunu işveren de kaldıramaz. Benim burada insanlar yanlış anlamasın.
Sanki daha çok asgari ücret verilmesine karşı bir insan değilim. Keşke 15 bin olsaydı. Keşke Avrupa'daki gibi saati 12 euro olsaydı. Ancak bu ülkede isterseniz bugün 20 bin lira verin. Bu enflasyon belası olduğu sürece bu rakamın hiçbir önemi yok. Bakın şu an Aralık ayındayız. 1 Ocak itibariyle bu rakam alacak. Ocak, Şubat, Mart. Mart ayında yine bu parayı tartışacağız. Yani sadece 3 aylık burada sorun hükümetin uyguladığı ekonomik politikalar ve bu ekonomik politikanın tamamen çalışanının dar gelirlinin cebindeki paranın enflasyon yoluyla, yani hani eskilerin bir tabiri vardır ya, kaşıkla verip kepçeyle almak, bu aynısı bu olacaktır.
Kepçeyle almak. Sayın Özdemir, Türk İş 9.000 liranın altındaki bir rakamda biz masada oturmayız demişti. Şimdi 8.500 lira olarak açıklandı asgari ücret ve şu an yayında da canlı yayında da orta ekranda gördüğümüz üzere o masada ne Türk İş Başkanı ne temsilcisi ya da herhangi bir sendika bulunmuyor. İşçi dünyasından bu karara ve bu görüntüye bir tepki gelir mi?
Elbette gelecek. Ancak şimdi Türkiye'de bakın bu ülkede çalışanın hakkını alabilmesi için sendikalaşma gerekiyor. Yani sendika çok önemli. Bir ülkede mutlak surette sendikal hareketin olması gerekiyor. Ancak Türkiye'de elbette AKP sendikal harekete karşı bir siyasi parti. Bugüne kadar grevleri hep ertelemiş bir partidir. Bir iktidardır. Bu açık bir şekilde görülüyor. Yani işçinin yanında yer almayan bir parti. Fakat sorun şu. Bizdeki sendikalar rüştünü ispat edememiştir. Neden ispat edememiş? İşte bakın, masada olmayacağım diyen Türk İş Başkanı nerede? Nerede ya? Türk İş Başkanı nerede? İşte Türk İş Başkanı'nı bir önceki toplu sözleşmede işçi ücretlerinde bakana mikrofon açıkken konuştuğu cümleler burada ya. Yani onun için burada sendikanın bir önemi yok. Burada önemli olan çalışanın kendi göbek bağını kesebilmesi. Yani bu mevcut siyasi iktidar maalesef bir uçurum yaratmıştır. Eskiden Türkiye'de bir alt kesim vardı, orta kesim vardı, üst. Şu anda o alt daha da alta indi, orta yok oldu ve üst kesim gerçekten ve gerçekten arayı açtı. Yazık yani, ben sadece ülkeye yazık diyorum. Türk İş usulen açıklama yapacak. İşte belki meydanlara çıkacağız, şu bu diyecek. Belki 10 kişi 500 kişiyle çıkıp bağıracak, çağıracak ama bunların hepsi ama hepsi danışıklı dövüş. Ben Türkiye'de sendikaların samimi olduğuna inanmıyorum. Çünkü samimi olmuş olsalardı şu iktidarın asgari ücreti açıklamadan önce elini masaya vururlardı ve özgül ağırlığı olurdu. Maalesef Türkiye'de sendikaların özgül ağırlığı yok. Bakın, özgül ağırlığı yok. Ben Son yaşadığım bir olayı anlatayım. Bankacılık sektöründe örgütlü bulunan bir sendika başkanı o örgütlü olduğu iş yerindeki insan kaynaklarıyla dahi görüşemiyor. Muhatap dahi olamıyorlar. İşte bu Türkiye'de sendikacılığın özgül ağırlığının kaybedilmesi demektir. Yani burada Türk İş ne diyecek? Türk İş hiçbir şey söylemeyecek. Türk İş'in söyleyeceği hiçbir şey yok. Burada söyleyen Recep Tayyip Erdoğan'dır ve son sözü söyledi. 3 gün konuşacağız bunu. 4. günü biz de dahil olmak üzere normal rutin yaşamımıza döneceğiz Emre. Bakın bugün çok daha önemli şey var. Bana göre Merkez Bankası'nın kararı da çok önemli bugün Emre.
Sayın Özdemir, 5500 liradan 8500 liraya çıktı asgari ücret. Siz 8200 lira olabilir, 8200 liradan başlar şeklinde bir yorumunuz vardı. Birinci sorum, aradaki 3000 liralık fark enflasyonun itirafı mıdır? İkincisi, 8500 lira olan yeni asgari ücret enflasyonu daha da arttırır mı?
Güzel bir soru. Şimdi enflasyon nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir canavar düşünün ve o canavarı küçücük bir canavar düşünün ve o canavara siz para basarak, para dağıtarak o canavarı besliyorsunuz ve büyütüyorsunuz. Elbette işçiye verilen para, asgari ücret doğal olarak bir parasal genişlemeye neden olacaktır. Ancak burada enflasyonun asıl patlamasına neden olan iktidarın belirli kişilere, belirli kesime dağıtacağı paradır. Bakın asgari ücret evet %40, %35 bir artışla enflasyonu ancak yakalıyor. Burada esas olan bu iktidar, bakın pazartesi itibariyle 250 milyar KGF kredisi dağıtıyor. Yani paranın nereye gideceğini bilemiyorsunuz KGF ile. Hemen arkasından başka krediler geliyor. İşte konut kredisi geliyor. Konut kredisinde bol keseden dağıtacağız, dağıtacağız dediler. Şimdi yeni bir projeleri var. Yine düşük faizle. Peki hemen bakıyorsunuz son istatistiklere, konut sahiplik oranı hızla düşüyor. 40'lara düşmüş 55'ten. Burada bir çelişki yok mu? Burada enflasyonu yaratan bu iktidardır. İktidarın burada amacı belirli kesimi zengin etmektir. Yani asgari ücret diye verilen para evet doğrudur. Enflasyonu küçük de olsa etkileyecektir. Ancak asıl olay, bakın Merkez Bankası'nın M1 dediğimiz parasal genişlemesi şu anda iktidar seçime kadar yaklaşık Mayıs ayına kadar 600 milyar lira piyasaya para enjekte edecek. Yani onun yanında bu gariban işçiye verilen para para değil ki, bakın 8 bin lira diyorsunuz. Bir asgari ücret diye 8500 lira. Bugün İstanbul'da 7 bin liranın 6 bin liranın altında kiralık ev var mı?
Maalesef yok. Onun için burada kalkıp da işçiye verilen, ben tekrar ediyorum. Yani buradaki rakamın hiçbir önemi yok. Bu rakam 8500 lira yok hükmündedir. Yani 15.000 dahi olsaydı eğer bunun hükmü, bunun etkisi en fazla 3 ay sürecekti. Şu an yine aynısı olacak. 3 ay değil, belki Şubat ayında biz bu rakamın yetersizliğini konuşacağız. Maalesef çünkü bu iktidar enflasyonist bir politikayla faizleri düşürerek, belirli bir kesimi para enjekte ederek, büyüterek o kesimi zengin etmeye, garibanı da böyle fakirleştirip asgari ücret için canlı yayınlarda, bakın şu an Türkiye kilitlenmiş ya. Gerçekten bu çok acı. Dünyanın hangi ülkesinde ya, lütfen bizi izleyen Yeniçağ TV izleyicileri baksın ya, hangi ülkede asgari ücreti milyonlarca insan böyle canlı yayında maç seyreder gibi, Dünya Kupası seyreder gibi seyrediyor. Maalesef.
Evet. Sayın Özdemir, peki Merkez Bankası'ndan nasıl bir karar bekliyorsunuz? Dolarda bir hareketlilik olur mu? Euro ve altınla ilgili bir ivme tahmininiz var mı?
Bakın şimdi iktidarın bir planı var. Bir düzenek kurdu. Nedir bu düzenek? Seçime kadar enflasyonu kontrol altına alabilmek için doları frenleme yoluna gitti. Bugüne kadar Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu da dahil olmak üzere Maliye Bakanı ne diyordu? İşte biz asıl hedefimiz cari açık, ihracatı patlatacağız. Türk lirasındaki değer bizi ilgilendirmiyor. Ne oldu? 18 liraya buldu dolar. Bir gecede, geçen yıl dündü, yani 21 Aralık'ta. Ve baktılar ki iş tehlikeli, kur korumalıyı devreye soktular ve milyarlarca bu ülkenin rezervini doları kontrol altına alabilmek için adeta yaktılar. Ya bildiğiniz yaktılar yani. Ne oldu? Şu anda dolar halen yükseliş eğiliminde. Ha, burada önemli olan şu. Bu siyasi irade, bu doların olası bir kur krizinin yaşanmasına izin verecek mi, vermeyecek mi? Şu anki iradeyle, ki geçen Maliye Bakanı da itiraf etti, doları enflasyonu kontrol altında alabilmemiz için, tutabilmemiz için mutlak suretle doları frenlememiz lazım diye. Evet, seferber olacaktır. Ancak benim kişisel tahminim, işte Türkiye'nin kısa vadede 186 milyar dış borcu var, bakın 186 milyar ve Türkiye'ye para girişi yok. Yani tek kuruş bir yatırım yapılmıyor, tek kuruş bir şey girmiyor. Girmediği için ben olası bir döviz krizi yaşanacağını düşünüyorum Emre. Ha, Merkez Bankası ne karar verecek derse, Merkez Bankası bugüne kadar ne karar verdiyse benzerini verecektir. Piyasa içinde bu da yok hükmündedir. Evet, önemlidir. Çünkü neden önemlidir? Halkın biraz daha fakirleşmesi, paranın biraz daha borsada belirli baronlara gitmesini sağlayacaktır. Sadece olay o kadar. Çünkü AKP'nin ana politikasının çerçevesini görmüş olduk.
Bir son dakika gelişmesi var. Türk İş 8500 liraya muhalefet edeceğini, muhalefet şerhi koyacağını açıkladı. Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Neye yarayacak bu şerh koyması? Yani neyi değiştirecek?
Genel grev açıklamadıktan sonra mesela.
Yani neyi değiştirecek? Hiçbir şeyi değiştirmeyecek ki. Sadece işte tabana bakın işte biz bunu yaptık demeden öte değil. Türkiye'de, tekrar ediyorum, Türkiye'de sendikal hareket yok. Maalesef sendikalar mevcut siyasi iradeyi kızdırmamaya çalışıyor. Türk İş de bu konuda bir kez daha sınıfta kaldı. Tarih bunları hepsini yazacak Emre.
Sayın Özdemir, son sorum. Dediniz ki Şubat'a kadar bu asgari ücret, bu zam idare eder vatandaşı dediniz. Seçim öncesinde yeni bir asgari ücret açıklamasını, bu masanın tekrar kurulmasını, asgari ücretin güncellenmesini bekliyor musunuz?
Hayır, ben beklemiyorum artık. Çünkü Türkiye hızla seçim atmosferine girecek. Yılbaşından itibaren iktidar artık burada işçiyle uğraşmayacak. İktidarın burada daha büyük hedefi var. Bol para basılacak. Ciddi anlamda özellikle finansal piyasaları patlatmayı hedefliyor. Yani makyaj yapmaya çalışacak bol parayla. Asgari ücretle artık bu saatten sonra uğraşacağını sanmıyorum. Asgari ücret dosyası AK Parti için ve dahası mevcut siyasi irade için bugün itibariyle kapanmıştır.
Çok teşekkür ederiz bu değerlendirmelerinizi, analizlerinizi bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Remzi Özdemir.
Rica ederim.